Evet arkadaşlar, size şimdi kısa bir video çekeceğim. Şu an aracımı görüyorsunuz. Ön camı çok kötü halde, buğulu. Şu an neredeyse önümü göremiyorum. Yağmurlu bir hava dışarısı. Gördüğünüz gibi ısıtma sistemim kapalı. Şimdi arkadaşlar, bazı kolpaçinolar araca ısıtma rezistansı falan taktım diye milleti kekliyor. Kimsenin sizi keklemesine izin vermeyin arkadaşlar. Böyle soğuk havalarda camınız buğulu olduğu zaman yapmanız gerekeni söylüyorum size. Klima yönlendiricinizi öncelikle AC konumuna, en üst konuma getirin. Üfleme konumuna, cama üfleme konumuna. Klimanın otomatik açıldığını göreceksiniz zaten. Sonra klimayı açın. Ve şu an camı izleyin. Biraz daha bekleyin. Gördüğünüz gibi camdaki buğuların nasıl gittiğini görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 10 saniye içinde camda buğu falan kalmıyor. Hafif bir şu köşede kaldı. O da birazdan geçer zaten. Arkadaşlar, bizim bu araçlarda içerideki kalorifer kazanının içinde zaten ısıtma rezidansı var. <clears throat> Sesim duysun diye klimayı kapatıyorum. Aracınızı sıcak konuma alıp klimayı açarak camlara üflediğiniz zaman zaten o kızdırma rezidansı devreye giriyor ve araçtaki tüm nemi kızdırma rezidansıyla çektiği için arabada nem falan kalmıyor. Böylelikle bütün camlardaki nemi 8-10 saniyede emiyor arkadaşlar. Böylece yolunuzu rahat rahat görebiliyorsunuz. Dediğim gibi arkadaşlar, bu kış günlerinde, yağmurlu günlerde arabanızın içi nemlendiği zaman kesinlikle elinizle ön camı falan silmeyin. Bu şekilde klimayı açarak ön camınızı kolaylıkla temizleyebilirsiniz. Böylece camınızda hiç leke de kalmaz, kir de kalmaz. En başta da söylediğim gibi bazı kolpaçinolara inanmayın. <clears throat> Bunların dinleri, imanları zaten para olmuş. O yüzden böyle bir yöntemi anlattım size arkadaşlar. Ben size yaklaşık 10 senedir kullanıyorum zaten bu yöntemi. Bilmeyen arkadaşlar için anlattım özellikle. Teşekkür ediyorum. Hayırlı günler.